Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı tarihi ilçeden birisi olan Beykoz'da yapıyoruz. Seçmenlerimize 31 Mart 2024'te yapılacak olan yerel yönetim seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda oyunuzu hangi parti veya hangi adaya vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. İBB'de oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Parti yorumu yapmayayım bugün ama en doğru adaya vereceğimi düşünüyorum.
Eyvallah.
Heh, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Merhaba efendim. Hocam, Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız?
Şimdi bunu bir siyasi, ben pek siyasete şey yapmak istemiyorum.
Eyvallah.
Gerek yok.
Gizli kalsın. Ben çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Yetiyor.
Büyükşehir'de oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim? İBB'de.
Büyükşehir'de.
Evet efendim.
AK Parti'ye.
AK Parti. Çok teşekkür ederim. Bu sefer kazanır mı AK Parti sizce?
Rahat.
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 Neye güvenerek söylüyorsunuz?
Yani
Hayat pahalı diyorlar, zor diyorlar bu seçim diyorlar ama.
ya hayat pahalı da ya ona göre tedbirini alıyor yani hayat pahalı.
Tedbirini alıyor diyorsun. Efendim şehrimizin hayırlı olsun. Kim kazanır? Saygılar. Büyükşehir'de oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Sonuna kadar AK Parti'ye veririm.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz abi. Buyurun. Peki Büyükşehir'de hangi partinin adayına oy vereceksiniz efendim?
Büyükşehir'de şu an hiçbirini düşünmüyorum.
Kararsız.
Kararsızım.
Saygılar sunarım. Ablacığım sizin Büyükşehir'de oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim, saygılar.
Sağ olun.
Merhaba. Büyükşehir'de oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız?
Onu söylemeyeyim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Büyükşehir'de reyinizi hangi partiye vereceksiniz efendim?
Belli zaten yani işte bizim liderimiz var.
Söylemek ister miyim?
Tayyip Erdoğan.
AK Parti'ye.
Evet.
Çok teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Buyurun.
Büyükşehir'de hangi partinin adayına oy vereceksiniz? Efendim sizi alalım.
Abi şimdi şu anda bütün düzen partiler birbirinden berbat. Hepsi aynı.
Ama birisine vereceğiz sonuçta.
Yok. Ben hiçbirini tavsiye etmiyorum. Çünkü ya bulmak için ne yapmak lazım biliyor musun?
Kullanmayacak mıyız?
Sıfırdan insanlar yetiştirmek lazım. Bunlar çünkü hepsi yani ya valla ben çözüm hiçbirini desteklemiyorum.
6 ay sonra seçim var. Ne olacak? Çözümünüz ne? Çözüm yok.
Benim için hiçbiri bir hiçtir.
O zaman oy kullanmayacaksınız.
Ben hiçbirine vermem.
Eyvallah.
Vermeyeceğim de.
Bu da bir istek.
Niçin? Abi istek değil yani. Çünkü gelen
Peki formülünüz var mı? Siz kullanmazsanız, ben kullanmasam ne olacak? Nasıl yönetilecek?
formülüm yeni gelecek kuşakta olacak biliyor musun? Yani akıllı, ilimi ve bilimi dürüst olan, yani kişilikli olan, insan olan, önce vicdan.
6 ayda bulabilecek miyiz onu? 6 ay var şimdi seçim.
6 ayda bulamayız. Bunu senelerce bekleyeceğiz. Yani siyaset dedim vicdanlı, ahlaklı olacak.
Yönetici dedim mi ahlaklı vicdanlı olacak. Yani bu ahlak ve vicdan dürüstlük olmadığı sürece kim gelirse gelsin hiçbir şey.
Hazreti Ali mi Hazreti bilmiyorum diyor ki yönetici yönettiği bölgedeki insandan çok zengin olmayacak. Onlar gibi yaşayacak.
Ya o biraz siyasetçiler zengin olmak için geliyor Türkiye'de.
Ortalaması onlar olacak diyor. İşte ama o aslında normalde o.
Ya onlar boş ver. Onlar var ya hepsi deyim yani. Hepsi lafta kalıyor yani. Gerçekten ama gerçeği sorarsan gerçekten siyasetçi hizmet için gelir. Çünkü sen seçiyorsun, senin hizmetkarındır. Adamın yanına geçemiyorsun ya. Adamın yanına gidemiyorsun ya. Korumalar adam var ya böyle albukaya alıyor, adamın yanına yaklaşamıyorsun. Bu nasıl bir siyasetçi?
Halbuki senin vekilin. Halbuki senin vekilin.
Vekil yok abi. Vekil olsa cebini doldurmaz. Vekil olsa halkı düşünür ya. 600 tane vekili 600'ü de yani sevmiyorum. 600'ü de birbirine berbat.
Abi çok teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
Sağ olun.
Büyükşehir'de İBB'de oyumuzu hangi partiye kullanacağız efendim? Son soru da bu.
Muhtemelen AK Parti.
Teşekkür ederim, saygılar. Büyükşehir'de reyinizi hangi partiye kullanacaksınız efendim?
Biz doğma büyüme AK Partiliyiz.
AK Parti'ye vereceksiniz.
Halk Partiliyiz, evet.
Halk.
Halk. Cumhuriyet Halk Partisi.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi.
Aynen öyle.
Ekrem Başkan başarır mı bu sefer yine?
Başarılı olmaya çalışıyor. Biraz daha maddi olarak desteklense bence başarılı olacak.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Saygılar sunarım. Peki Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz efendim?
Büyükşehir'de. Yani AKP dışında herkese verebilirim.
Peki Ekrem İmamoğlu yazabilir miyiz?
Efendim?
Ekrem İmamoğlu CHP yazabilir miyiz?
Koyarsa adaylığını veririm.
Koydu, söyle aday bize.
Koyarsa adaylığını veririm.
Ekrem İmamoğlu yazdık.
Ha, yani AKP adaylarına asla vermem. 25 senedir yeter.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
25 senedir yeter.
İmamoğlu'na yazdık. Çok teşekkür ederim.
Yeter.
Sorayım. Büyükşehir'de oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız?
Bu soruya yanıt vermemeyi yeğliyorum.
O da cevap.
Tamam.
Kararsız, saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Peki Büyükşehir'de reyinizi hangi partiye verirsiniz efendim? İBB'de.
Ya İBB'de AK Parti'ye veririm.
Merhaba, konuşalım mı?
Kime vereceğim?
AK Parti.
Verecek.
Bütün eleştirmen yine AK Parti.
Ya ama AK Parti hiç olmasa yani gördük bu şimdiki başkanı da gördük hiç. Yollarda kalanlar, insanlar sefalet içinde, selde.
Hizmet eksik mi şimdiki başkan da efendim?
Tabii ki eksik yani bugün sel olduğu zaman sen neredesin? Kar yağdığı zaman millet yoldayken sen neredesin vatandaş? Şeyde sen gitmişsin misafiri karşılıyorsun. Yani vatandaş orada soğukta ölüyor sen. Olur mu yani?
Ben 2 saat yürümüştüm bu karda. Evet, doğrusunuz.
İşte karda yani o başkan dediğin tamam misafirin gelmiş olabilir. Git ilgilen, başında dur. Ali Zengin'imiz vardı burada yol yapılırken adam işçilerin tabii Ali Zengin Beykoz'da belediye başkanlığı yaptı. Adam bizim yollarımızı yaptığı zaman işçiyle beraber çalışıyordu adam. Böyle bir tabii işçiyle beraber yollarda çalışıyor.
Maçoğlu gibi.
Çay verdim adama. Başkanım hayırdır dedim. İşçilerin başında duruyorum ve çalışıyorum dedi. Bize böyle çalışacaksın. Yani tabii görüş.
Bir de görülsün orada, doğru diyorsunuz. Halkın içinde olması lazım.
Tabii sen ne yaptı adam yok orada yok. Sel var sen neredesin? Antalya'dasın. Bu benim diyor tatil hakkım değil. Tabii ki hepimizin hakkı ama sen görevlisin. Sen bir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısın.
Daha dikkat etmesi lazım.
Daha dikkat etmen lazım yani.
Haklısınız. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Ben teşekkür ederim.
Peki Büyükşehir'de abi gel oyunuzu kime gel abi oyunuzu kime verin Büyükşehir'de?
O bende saklı.
O da cevap. Teşekkür ederim.
Bir şey.
Hadi abi. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
İşine işine.
İşimi yapıyorum işte.
İşine hadi.
İBB'de oyunuzu hangi partiye ya da adaya kullanacaksınız efendim?
CHP'nin adayına kullanacağım.
Şu an Ekrem İmamoğlu gibi aday.
Evet.
Kazanır mı mecliste beraber?
Büyük ihtimal kazanacak artık çünkü halkın burasına da geldi, burasını da geçti. Büyük ihtimalle kazanacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Tekrar diyor ki emekli maaşı arttırırsa, ekonomi düzeltirse durum değişebilir diyenler var.
Efendim, ekonomiyi bu duruma kim getirdi de kim düzeltecek?
Biz getiririz, biz düzeltiriz diyorlar. Yine biz
Niye getirdiler peki? Getiren insan düzeltebilir mi?
Diyor ki
Demek ki düzeltemeyecek ki.
pandemi vardı diyor. Ukrayna-Rusya savaşı vardı diyor. Bir sürü gerekçe anlatıyor.
Ukrayna'da yok muydu pandemi? Savaşı dibine kadar yaşıyor adamlar ama hala buğdayı oradan alıyoruz biz.
Enflasyon %16.
Evet.
Doğru. Canlı canlı yaşıyorlar, biz burada orada alıyoruz.
Yani biz sanki savaşta olan biziz.
Doğru doğru. Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica ederim.
Merhaba efendim. Büyükşehir'de oyunuzu hangi partiye kullanırsınız İBB'de?
Ben geçenkinde mi?
Yok, bu sefer gelecek. Gelecek biri.
Nasip yani, o zaman gelsin bakalım.
Şimdi kararsız mı?
Şimdi kararsızım.
Teşekkür ederim. İBB'de kime oy vereceksin Büyükşehir'de?